Karısına yakışacak kıyafetler giyecek bundan sonra.
Siz ne diyorsunuz ya?
Oğlumun peşini bırak. Kimseden utanmıyorsun, karnındakinden de utanmıyorsun.
Sen konuştun mu Şahin'le? Geçecek mi başa?
Geçecek.
Merhaba arkadaşlar, Uzak Şehir yedinci bölümün birinci fragmanıyla karşınızdaydık. Evet, Uzak Şehir yine her zamanki gibi her bölümü bomba gibi bizimle beraber olacak. Tabii ki sabırsızlıkla bekliyor olacağız ama ne yapalım? Sabırsızlanmak bazen de güzeldir. Bakalım bu bölümde neler olacak, neler dönecek. İkinci, üçüncü fragmanlarda bunlarda birazını görmüş olacağız. Arkadaşlar bu konuda yorumlarınızı bekliyorum. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.